Merhaba hocam, bugün size Esrarlı Ada kitabını anlatacağım. Beş tane arkadaş balonla giderken bir tane adaya düşüyorlar. Adada tek başına kalıyorlar hepsi adada. Sonra adayı inceliyorlar. Dağdan tepeden bakıyorlar. Adada insan yaşıyor mu, insan gelmiş mi diye bakıyorlar. Sonra ilk gün bir tane domuz kesiyorlar. Onun etiyle yararlanıyorlar. Bir de kuş üzümlerini buluyorlar. Onlarla geçiriyorlar ilk gününü. Sonra adayı daha da incelemeye başlıyorlar. Sonra adada bir gün geçiriyorlar, uyuyorlar. Sonra aylar aylar geçiyor. Bir tane sandık buluyorlar. Denizden yükselen bir tane sandık buluyorlar. Her yeri inceliyorlar. Derenin kenarında bir tane sandık buluyorlar. Allah'ın gönderdiği bir şey olmalı diyorlar. Ve içinden silahlar çıkıyor. Artık o silahlarla daha da hayvanları avla- avlayabiliyorlar. Beraber, hep beraber. Ondan sonra onlara bir tane not geliyor. Notta e, Dar, Darton adasındayım, yardıma gelin şeylerini de veriyor. Şeylerini, şeylerini de veriyor. Rota, rotasını da veriyor. Rotayı verdikten sonra onlar Darton adasına doğru gemi yapıp bir tane kayık yapıp Darton adasına gidiyorlar. Ve e, bir tane maymun atlıyor Der, Darton'un üstüne. Aslında maymun değil, o adam. Adadaki adam. Adama adam çok sinirli. Adamı sakinleştirmeye çalışıyorlar. Adam bir türlü sakinleşmiyor. Onları kara, adamı karaya sarayına götürüyorlar. E, kara sarayda onu iyileştiriyorlar, yaralar buluyorlar, onu iyileştiriyorlar, daha da iyi yapıyorlar. Ondan sonra beraber bir tane bir tane gemi buluyorlar. Kaptan Memo. Bir sürü korsanlar geliyor. O korsanları öldürüyorlar. Ve yanardağ patlayacağı gün bir tane e, bota falan kocaman bir gemiye rastlıyorlar. İçinde Kaptan Memo. Yüzbaşı Smith ben o gemiyi tanıdım diyor. Kaptan Memo ölüyor. Oradaki hazinelerin yerini söylüyor, oradaki hazinelerle. Sonra şey adanın patlayacağı gün adadan sağ çıkıyorlar ve bir tane gemide gözlerini açıyorlar. O gemideki adam da onlara söylüyor. Geldiniz. Sonra bütün herkes Amerika'da kocaman bir arsa satın alıyor ve oraya çiftlik kuruyorlar. Böylece sonra geçirdikleri düş aklına geliyor ve ne kadar maceralı geçmiş diye içinden söylüyorlar. Bu kadar da hocam. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.